Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir gelişme ile karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Muğla'nın Datça ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan dört nokta üç açıklanırken depremin ise yerin yirmi bir kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi yapılan açıklamalarda. Muğla, Datça, Cumali'ye altmış üç kilometre, Datça, Yazıköy'e altmış üç buçuk kilometre, Yakaköy'e altmış beş kilometre, Sindi'ye altmış beş buçuk kilometre, Mesudiye'ye altmış yedi kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. Kandilli Rasathanesi ve AFAD tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Muğla'ya, Datça'ya, hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.